Bu arada şöyle bir anı anlatayım size. Geçen bana bıçak çektiler. Marketimiz açıktır, gelebilirsiniz. Alın alın. O ne oluyor lan? Ne oluyor lan? <laughs> Market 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 market. Allah! Hey, selam, ben Adal ve bugün tek Skyblock'ta hayatta kalmaya çalışıyoruz. Altımdaki blokları kırıyorum, alanlarımı genişletiyorum, bir sürü özellik alıyorum ve adamı geliştirebildiğim kadar geliştiriyorum. Geliştirmeler için özel paneller bile var. Ayrıca kendi Minecraft sunucumda oynuyorum. Siz de şu an ekrandaki bilgilerle kayıt olabilirsiniz, bedavaya oynayabilirsiniz. Zaten oynadığım şu anki adayı görüp ziyarette edebiliyorsunuz, orası ayrı. Ayrıca sunucuda çoklu alet sistemleridir, chunk yükleyicilerdir, chunk toplayıcılardır, bir sürü sistem var. Bu videoda hepsini göremeyeceksiniz bile, öbür videolara kalacak. Ayrıca video sonunda video yeterli gelmediyse akşam 8'de Twitch'te canlı yayın var, aşağıda linki var. Ama sözü uzatmadan hadi videoya geçelim. Elim beyni iyi gitmiyor gibi duruyor.
Elin beyni gitmiyor gibi duruyor.
Şimdi çok güzel bir planım var. Şimdi size onu göstereceğim. Burayı ayarladık zaten. Şuradan da hızlı bir iniş yaptık. Burasının içerisi hem dekoratif hem de işlevsel olacak. Özellikle de burada huniler koyduk ve bu sistemi yaptık ki buraya işte elmas düşerse elmas tam elmasın olduğu sandığa gidecek. Ben de bütün her şeyi tam sandıklarına, işte burası elmasın sandığıysa, burası lapisin sandığıysa hepsini aynı yerden erişeceğim. Bir düzen olacak bu. Bir düzenleme sistemi. Peki elmaslar nereden gelecek, neden buradalar diye soracak olursanız bu sistemde aslında basit bir sistem. Bizim geliştirmemiz gereken bir sistem ama gayet yapabiliriz. Şimdi burada ufak bir boş alanım var. Burada şimdi geçici olarak kurayım. Taşı buraya koyuyorum. Diğer kırık taşları da şu şekilde yerleştiriyorum. Burada iki blok alan kalıyor. Buraya suyumu koyacağım. Normalde biliyorsunuz bir blok koyarım, burayı kazarım, su oraya gelir falan ama bu blok biraz daha kompakt hali. Buraya da lavımı koyduğumda zınk. Burada bir jeneratör oluşturuyoruz aslında. Bu jeneratör sayesinde bu elmasları, kömürleri alabiliyorum. Şimdi F'ye basacağım, ada panelime geleceğim, geliştirmelere tıklayacağım. Burada jeneratör takviyesi var. 5000'e işte ben %92 şansla taş alabilirim, %5 şansla kömür alabilirim, %3 şansla da şu an redstone alabilirim eğer bunu arttırırsam. Şu an tek alabildiğim şey kömür. Ben bunları arttırarak ve AFK farmı hallederekten aha mesela bu şekilde hem level alabilirim hem de malzeme alabilirim. Böylelikle tıklarım, pazara giderim, pazardan buradan kömür olarak satarım. Tabi burada ne kadar fazla olursa o kadar iyidir. Şu an hiçbir şeyimiz yok maalesef. Ve fark ettiyseniz bu sistem biraz bozuk. Sürekli burada lav bir şeyleri yiyor. İşte ben bunun olmasını engelleyeceğim. Buraya tatlı bir düzenleme sistemi yaptık. Burada da işte çok fazla etimiz olduğu zaman buraya kömürü koyuyoruz. O buraya direkt eritiyor. Biftek olarak koyuyor. Şu şekilde tekrar alayım, fullleyeyim. Şimdi benim için bol bol meşe tuzak kapısı lazım. Bunlar sistemde suyu tutmak için lazım olacak ve bol bol suya ihtiyacım olacak. Sınırsız su kaynağı yapıp tek tek almaktansa bir sürü kova yapmak gibi bir takıntım var benim. Bunların hepsini bu şekilde <laughs> kovaya dönüştüreceğim. Tamam, buraya sınırsız su kaynağımızı yaptıktan sonra vup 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 almaya <laughs> devam edelim bol bol. Zaten aslında Bu kadar fazla da gerek yoktu. Bizimkiler alır kullanır diye bir düşündüm. Biraz abarttım. Şimdi sistemin bu görünen kısmıyla çok fazla işimiz yok. Ufak hata yaptıysam da şu an hatırlamıyorum. Bunu düzeltebilirim. Şimdi ben buradayım. 2 blok ben. 2 blok benden sonra 5 blok yukarı çıkmam lazım. O nasıl olacak derseniz 1, 2, 3, 4. Aha da 1, 2, 3. Bu 5. Bunu koyayım. Tamam, burası lavı ve suyu tutacak yerler. Ben geçici blok olarak bunları koydum. Buradan 4, buradan 5. Hop 1, 2, hop 3, 4, 5. Burası da su alanı olacak. Az önce gösterdiğim teknikle yapacağız. Yine suları koyacağız ama bu şekilde koyacağız. Bu şekilde su buraya temas edecek. Lavları da buraya koyduğum zaman burada o jeneratörü yapmış olacağız. Fakat nasıl olacak tam olarak derseniz, normalde bunu ben <laughs> suyla yaptım. Burada da lavlar vardı. Direkt obsidian'e dönüştüler. <laughs> Bu benim hatam. Evet, işte işi böyle. Küçük tatlı bir makine. Çok fazla kafanızı zorlamıyor. Bırakıyorsunuz siz yemek yerken arka planda çalıştığı için dopamin hedefinizi tutturabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki evet, şu an gerçekten bir iş yapıyorum. Taş, kömür, elmas bir şeyler kazıyorum. Hem de Minecraft denen bir oyunda. <laughs> Böyle çok tatlı bir hissiyatı var bu AFK makinelerinin. Tabii elimdeki netherite kazma biraz dikkatinizi çekmiş olabilir. Biraz tadınızı kaçırmış olabilir. Ne ara aldın diye. Kazmam kırıldıktan sonra arkadaşım uygun bir fiyata oyun içerisinde sattı. Zaten son videolardan baktığınız zaman param biraz azdı. Yani o kadar şey yaptık. Param <laughs> artmadı. Sebebi buydu. Bu noktada şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Buradan bir sürü şey düşecek. Her şeyi alamayacağız. Buraya getiremeyeceğiz. Buraya bir sürü su sistemi koyacağız vesaire. Alanı kapatacak. Öyle bir şey olmayacak. Çünkü chunk toplayıcı hunisi satın aldım. Ve bu huni sayesinde chunk'ın içindeki her şeyi alabiliyorum. Mesela şimdi şuraya koyayım ve buraya kırık taş atayım. Bu kırık taş ahanda bu güzel partiküllü huninin içerisine toparlanıyor. Ben buraya ne atarsam atayım. İstersem bu oy kasasını atayım. İstersem bifteklerimi atayım. Bunların hepsini kendisi alacak. Mesela yukarıda bir tavuk <laughs> yumurtlamış ve buraya yumurtası geldi. Burada oy kasaları var. Bunları tabii ki bu oy kasalarını benim adıma da oy verebiliyor başka kişiler. <laughs> Sunucu benim olduğu için. Mesela buraya gireyim. Bu oy kasalarını <laughs> ben kullanmadan onlar kullandığı için oy vermeme gerek kalmıyor bazen. Evet, 5 kuruşsuz kaldığım için lütfen, lütfen, lütfen. Ama level'larım hep bu tam. <laughs> 86 level'ım. Selam dostum. Evet. Bütün level'larımın nereden geleceğini soracak olursanız bu bahtsızlığımdan <laughs> dolayıdır. Ha, yeni güne geçmişim. Günlük ödülü de alayım. Bunları her gün girmem lazım. Sonunda işte güzel kasa ödülleri, elmaslar, altınlar veriyor. Ama en önemli şey, chunk toplayıcısını burada kullanamam. Çünkü bu sistem için çok fazla elmastır. Düzenleme sistemi için 41 elmas koymam lazım. Bir sürü şey yapmam lazım. O yüzden şöyle yapacağım. Buraya sandığı koyacağım. Chunk'ı sistemini buraya koyacağım ve ben burada ne kazarsam kazıyım. Aha da buradan içerisine gidecek. Yani acaba eşyalar gitti mi, alayım mı, işte git gel vesaire yapmayacağım. Böyle bir sistem kurayım hızlıca. Birden fazlasına ihtiyacım yok zaten. Ayrıca bu terakota kısmındayız şu an. Bu terakotalar muazzam bir şekilde iş görecek.
Hayır. <laughs> İyi bari. İyi bari. O kadar büyük bir sıkıntıda değiliz. Gecenin bir köründe yine beni bağırdırttırdı. Evet, saat şu an gece 3. Sunucuda hala 200-300 kişi var. <laughs> Çok ilginç. Bu kadar mı sevdin Skyblock'u? Tamam, bunları tekrar koyalım. Aa, dostum. Nasıl gidiyor her şey? Chunk, bunu da çek. Sandığın içine koy bunu. Ama sığmazsın ki. Sana ne yapalım dostum? Ne? Aa. Hayat çok üzücü. Ah be abi. Ah be abi. Ah be abi. Sandığa girmeni istedim diye bunları bana yapamazsın. Bunları bana yapamazsınız. Bir creeper patlar, bir şey yapar. Ne çektim ki ben? Ne istedim? Şaka yapıyorum arkadaşlar ya. İroniden algılayın, sinirlenmeyin biraz. Yok abi, ben bu elmaslarla artık bir set yapacağım kendime ya. Hayır, neden zaten cıbıldak dolaştığımı da anlamadım ki. Cıbıl cıbıl dolaşıyorum. Ha şöyle bu. Aa, bu arada şöyle bir anı anlatayım size. Geçen bana bıçak çektiler. Elime silah verdiler. Şakasız. Ve ben de yani ne dedim, ben ne yaptım? Böyle fotoğraf çekinmeye çalıştılar benimle. Ondan sonra tamam dedim, bekledim. Ardından böyle biri çok heyecanlıydı gerçekten fotoğraf çekinmek için. Saat o zaman 2-3 gibi. 2-3'te ben de sokakta öyle dolaşıyorum. Ve sahil kenarında vesaireyim. Sonra arkadaşı sana bir şey söylemek istiyorum dedi. Sana hediye etmek istiyorum dedi. Silahımı hediye edeceğim sana dedi. Durdum ben, dedim nasıl yani? Sonra silahını verdi, dedim yok ya silaha ihtiyacım yok, teşekkür ederim dedim, verdim. Hani böyle nazikçe. Silah o kadar korkutucu değil bu arada. Hani sonuçta onun tetiğini çekip doğrultması var dibimde vesaire. Hadi bir yandan ortamın tadı kaçtı belki ama arkadan biri bıçakla geldi falan filan. Öyle saçma bir ortamdı. Sonradan başka bir tanıdık çıktı ve onları durdurdu bir şekilde ama yani hani silah kesici bir şey değil, bıçak kesici bir şey. Yakında durunca da birin hani seninle hani silahtan daha korkutucu oluyor. Yani İlginç bir deneyimdi benim için. Ve şimdi evet diyeceksiniz ki kesin yaşanmıştır bu hikaye, gerçekten yaşandı. O yüzden eğer yolda beni görürseniz ve fotoğraf çekinmek isterseniz arkadaşlar, hani bazen duruma göre <laughs> reddedebilirim eğer karanlık bir sokaksa ve saat 2 ise falan. Biri bana hediye vermek istiyormuş. Vay, burası marketi. Bak burada herkesin marketinden satın alabiliyor bir şeyler. Burada da galiba bazı spawnerları bir şeyleri var. Burada sınırsız su kaynağı var. Burası bildiğin tarım alanı olmuş. 2 tane de tavuğu var. Yok yok istemiyorum. Öylesine geldim. Teşekkür ederim. Sen de kalsın. Ziyarete geldim. Yok sen al oğlum. Emekle kasmışsın işte bana sırf. Al ben sana et vereyim. Al ben sana et vereyim. Ben gidiyorum. Adal bize de gel. Geldim. Ne yapıyorsunuz burada?
Ha? Burada bir örümcek adam var. Çok korkunç bir yer şu an burası. Alın arkadaşlar, ete ihtiyacınız vardır belki. Şöyle alın. Oğlum neden adalarınız hep karanlık lan? Arkadaşlar burada da fotoğraf çekinmek istediniz falan. Saat gece karanlık bak burada da. Bıçak çekmeyin, silah falan doğrultmayın, tamam. Tamam mı arkadaşlar? Ne güzel benim adam gibi olacak işte ya. Mis gibi aydınlık ada. Minecraft'ta geceyi hiç sevmiyorum. Normalde gece tatlıdır. Hayır hayır hayır. Ne yaptın ya? Ne yaptın ya? Bu odada tek arkadaşım sen olabilirdin şu an. Birisine sandığa gir dedik, dövdü beni. Biri patladı direkt, dayanamadı. Ne adamı lanetti ya? Pardon arkadaşlar. Pandullah abim, özür dilerim. Siz de buradasınız da hani tavşan arkadaş olarak dedim, tamam mı? Sizi kırmak istemem yoksa. Al ye bakalım. Oh. Oy oy. Afiyet. Nasıl da yiyor ya, şu tatlışa bak. Merhaba arkadaşlar. Size yemek yok. <laughs> Hayır. Abi lütfen bu sefer beni dövme, tamam mı? Lütfen bu sefer dövme. Az önce geçen ne oldu? Bak turistik alanlarımız var. Bak burada tarım alanlarımız var. Burada işte bir aralar hayvanlarımız vardı. Kardeşim tavukları mı çalacaksın? Ne yapacaksın? Amacın ne? Oğlum amacın ne? Oğlum ilgi istiyorsan gözümün içine bak ve söyle, tamam mı? Hadi. Hayır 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 hayır. Böyle olmamalıydı. Yüzün içerisine baktığım zaman durması lazımdı. Bu bir teknik. Suratına böyle bakmaya devam etsem ne olur? <laughs> Hadi bakalım. Hayır. Yunuslara isim etiketi koymadığımız için gitmişler. Kardeşim ne yapacağım? Bak sudayım sudayım. Bak seni kırmak istemiyorum, incitmek istemiyorum. Sen neden beni incitmek istiyorsun ya? Ya amacın ne? Adama geliyorsun, misafir oluyorsun. Daha istediğin şeyler ne yani? Bana söyle, belirteyim, bak panda var ha. Sakin ol böyle. Arkadaş mıyız artık? İsim etiketi olan var mı? <laughs> Çünkü bu dostuma ihtiyacım var. Tamam, destek ekibimizde bir tane varmış. Sana ödememi şöyle yapayım. Bütün biftekler senin olsun, tamam mı? Bir resim isim etiketi için. Aa, 9 tane atmış. Bir tane demiştim la, al 8 tanesini. Adamdan bir tane istedik. Fazladan atmış. Herkese et atıyorum. Evet, etten fazla şeyim yok çünkü. Buradan öbür biftekleri de alalım. Uzun adam gel bakalım. Artık dostumsun. Uzun adam, evet. Ne yapıyorsun uzun adam? Oğlum boyunun daha uzamasına gerek yok. Çıkma lan öyle yerlere. Evet, artık dostum uzun bir adamımız vardı ve ben de tabii ki blok kazma görevindeydim. Tek bloktan çıkacak her bloğu alıp satıp belki işime yarayacak şekilde dekor edecektim. Açıkçası bu chunk toplayıcıyı kazıp istediğim yerde işlevsel olarak kullanabilmek de gerçekten hoşuma gitti. Çünkü gerçekten yerden bir şey almam gerekiyorken onlarla uğraşmıyorum. Onlarla toplamak için gel git zaman kaybetmiyorum. Sadece önümdeki bloğa odaklanıyorum. Tamam, biraz <laughs> fazla bunu kullanıyor olacağım ama aklıma yine bir fikir geldi. Bir fikrim var. Küçükken hep böyle dermişim. Bir fikrim var. Anne evet bir fikrim var. Hep bir fikrim olduğunu söylüyordu anneler. Evet, şimdi bu huniyi alacağım. Tabii böyle olmayacak bu iş. Geçen günlerde yemek sorunumuzu ortadan kaldırmak için kurduğumuz sisteme şöyle bir şey ekleyeceğim. Buraya aha da duman fırınını koyacağım.
Buraya huniyi koyacağım ve buraya da kömür koyacağım. Böylelikle ben hayvanları kestiğim zaman buraya toplanacak ve evet, şu an huniye kömür koyduğum için sadece böyle oluyor. Bak, keseceğim ve toplayıcı topladıkça. Şimdi aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bu fikir ne diye soracak olursanız buraya gireceğim. Pazara tıklayacağım. Burada madenler var. Çeşit çeşit maden satılıyor. Mesela almak isterseniz 45'e bir demir külçesi alıyorsunuz. Satacaksanız 2'ye satıyorsunuz. Ben 45'e de satabilirim ama bu sefer kimse almaz. Bir pazar kuracağım ve ucuza satacağım. Ama hani en azından 2'ye satmayacağım. İnsanlar 45'e satın almak istemeyecek ama ben de 2 gibi basit bir fiyata satmak istemeyeceğim. Mesela 5'e satsam 9 kat ucuza satmış olacağım. O yüzden hani buradan sürümden yine kazanacağım. Böyle bir market kurmam lazım ama insanlar adama geleceği için ve belli bir ışınlanma noktası ayarlayacağım için yeni bir build yapmam lazım. Hadi başlayalım. Bu arada adaya bir şey eklerken şu köprüleri yapmak o kadar zevkli oluyor ki sırf köprü yapabilmek adına <laughs> gerçekten belli mekanlar inşa ettiğimi itiraf edeyim. Yani küçücük köprü için koskocaman yer inşa ediyorum yani. Evet, son hali böyle bir şey oldu. İlkine benzemiyor. <laughs> Videoda gördüğünüz ufak değişiklikler yaptım kayıt sonrasında. Evet, son hali böyle oldu. İnsanlar buraya gelecek. Burası falan kapalı olacak. Artık parkur yapsalar bile buraya geçemeyecekleri bir yer yapacağız ki adanın içerisine giremesinler. Burada işte satın alımlarını yapacaklar. Burayı da açamayacaklar çünkü ada sahibi olmadıkları için. Biz de asıl stoğumuz buradan yöneteceğiz. Şimdi bizim bayağı bir etimiz var. Bu etleri alıp ben misler gibi bir pişireyim. Jeneratörden birazcık da kömür kasmam lazım bunun için tabi. Burada işte pişmiş tavuk etleridir falan, bunları da alayım. Satarsan 2 ama satın alırsan 18. Hadi ben bifteği 18 değil de 10'a satayım mesela. Madenlerde lapis 0.7'ye satabiliyormuşum. <laughs> Ne kadar düşük, gereksiz yani. Ve 25'e tanesini alabiliyormuşum. Bunu da mesela 3'e satabilirim. Normalde satacağımdan 3 katından biraz daha fazlaya satmış olurum. Evet, matematik. <laughs> Çok çok fazla basit matematik işin içine giriyor ama hadi yapacağız. Biraz heyecanlandım. Çünkü bu jeneratörü daha güçlü kılmak için paraya ihtiyacım var ama bir yandan da market açmak için yine jeneratöre ihtiyacım var. Böyle garip bir döngüye giriyor. Tamam, şimdi şöyle bir şey yaptım. Burada bayağı bir kömürümüz var eşya hunisinin içerisinde. Sebebi de buradan buraya aktarım yapılıyor. Burada eğer bir kömür biterse buradan yakıtı dolduracak. Buradan da zaten huniler aracılığıyla beraber biftekler buraya gelmeye devam ediyor. Burada 35, 36 oldu. Ben bunları alacağım buradan. Seri üretime geçeceğim. Daha fazla fırın koyabilirim ama şu an hani küçük işletmemizin küçük tatlı yeri olacak burası. Sıkıntı yok o yüzden. Mesela buraya geliyorum. Yemek reyonu burası olabilir. Şöyle tıklayacağım. Bifteği hadi 8'e satalım. Ama tabii eşya burada, evet, sandık kısmını biraz <sighs> Tamam, bu şekilde ayarladım ki ben buraya geleceğim. Etimle mesela tıklayacağım. Ne kadar fiyat istiyorsun diyecek. 8'e koyacağım. Burada hologram yani duracak. Sonra ben bunun içine tıklayıp bütün biftekleri buraya koyacağım mesela. Tabii ben de açım. Bana benim de ihtiyacım var falan da filan da. Is Island, ada, set warp, adal market, enter. Sonra buraya gideceğim. Is warp yazacağım. Burada adam gözüküyor. Sol tıkla konumu ışından, buraya ışınlanıyorum. Tıkladığımda sağ tıkla düzenliyorum.
Artık düzenliyoruz.
İsmine gerek yok. Genel durumu halka açık değil şu an, olmasın. Ben şimdi bir nabız yoklayacağım bu arada. Buraya işte elmas koydum, demir koydum, lapis koydum, zümrüt koydum, deri koydum. Market açsam gelir misiniz? <laughs> Şimdi halka açık yaparsam buraya gelecekler değil mi direkt?
Aynen ama şey yap.
Ayarladın mı şeyi?
O zaman
Marketimiz açıktır, gelebilirsiniz. Oğlum direkt bakalım param artacak mı?
tamam.
Alın alın.
Oo, oo.
O ne oluyor lan? Ne oluyor lan? <laughs> Market, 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 market.
Bütün girdi.
Allah! Tamam. Arkadaşlar, o param artıyor. <laughs> Arkadaşlar, stoklar adama nasıl da kaçmaya çalışıyor ya?
Nasıl uçuyor bunlar ya? Yagi nasıl uçuyor bunlar bu adada?
O kendi adalarını da açık tutuyorlar. Buraya geldiğinde de açık kalıyor. Bir süre sonra kapanır ya da bilmiyorum. Abi bak görüyor musun? Şu çitin üstüne çıktı birisi az önce.
Oğlum bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Tamam, sakin olun.
Şu çitin üstüne çıktı birisi az önce. Ben artık bu oyunculardan çok korkuyorum ya.
Arkadaşlar bilseydim <laughs> farklı yapardım lan. <laughs>
Toprak bile koysak alır şu an bunlar. Bana öyle geliyor.
Oğlum bu ne böyle lan? Bak ada panelini adaya ışınlanayım.
Abi
Şuraya bak. Yemekten ne ara bitirdiniz lan yemekleri? Arkadaşlar hızlı bir şekilde hızlı tavukları pişirin.
Yagi yanına koysana.
Tavukları pişirin. Derilere bakayım. Derilere bakayım. Deriler gidiyor. Oha, lapistir, zümrüttür, demirdir.
spamlasana direkt.
Hepsi bitmiş. Kömürlerim yok. Kömürüm yok.
Abi ben bunları neyle pişir?
Odun, odun, odun al, odun al. Burada bir sürü odunumuz var.
Ben de
Oğlum 8000 param oldu lan. <laughs> Oğlum bir de gerçekten fazla stok koysam neler olacakmış. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
İstinye Park yap.
Ne?
İstinye Park yap. İstinye Park yap. Pahalıdan sat. <laughs>
Bu stoklar çok hızlı. Abi yine biftek koyduğum an biftek bitiyor. Oley be, satın alındı yine. Şimdi ada paneli geliştirme jeneratör. Bam, maksimum seviye şu an. Oğlum lan hiç stok kalmamış.
Dur.
Tek sıkıntı ne biliyorsunuz mu? 3 et var. 9 etim var. <laughs> Abi başka hiçbir şey kalmadı ya. Ben aç kaldım. Aç kaldım ama zenginim artık.
al 18 tane de bende var.
Al abi burada da bir tane kurabiye var.
Kardeş, kardeş payı.
Oğlum orada dediğin zaten yere atınca çank toplayıcısı alıyor. Atmayın artık. Adam sandıktan alıyor. Oktay'ın attığını yere atıyor. Sonra bir daha bakıyor. Aa biraz daha varmış diye yine alıyor. <laughs> IQ yükselmesi.
Değil mi?
Bir şey mi? Legit dupe. <laughs>
Tabii ben kendim satarsam 3'e sattığım için dedim ki elmasları 9'a satayım, kâr edeyim 3 katı falan ama insanlar 100'e satıyormuş. Ben hatta hani şimdi bile 90'a satıyorum ama yani bu süreç boyunca bayağı kazıklandım. Bayağı insanlar hiçbir şey demeden ya ben yani böyle bir şey görmedim kardeşim, sen çok ucuza satıyorsun, satma, zarar etme demedi, satın aldı. Ulan insan uyarır. Sonradan uyardılar. Bak Adal dediler. <laughs> Bizim piyasa 100. Sen piyasaya hiç bakmadan yapmışsın kendi sunucunda. Çünkü piyasayı oyuncular belirliyor. Yani 300'e biz normal satış koymuştuk. 200'e de satabilir, 250'ye de satabilir. 100'e uygun görmüşler. Ben de en ucuzundan satmışım. Korkunçtu. Ardından günlük ücretsiz kasadan çıkarabileceğim en iyi şeyi çıkardım. Hadi.
Hadi.
Hadi yes, yes. Az önce jeneratörü fulllemiştik. Yani Kızıltaş da çıkıyor, elmas da çıkıyor, zümrüt de çıkıyor. Bütün madenlerin çıktığı çok güzel bir jeneratör bu. Tabii son üst bloğa yetişemediğimi o sırada fark etmedim. Bu video kaydını aldıktan sonra fark ediyorum. Bir yandan da az önce kazandığım şey bir Iron Golem spawner'ıydı. Ve Iron Golem spawner'ı bana sürekli olarak demir kaynağı. Arada böyle birden gözüküp kaybolan demir golemler görüyorsunuz. Onlar ölüp direkt olarak chunk yükleyicisine giriyor. Chunk yükleyicisi de gördüğünüz üzere chunk'taki her şeyi o huni'den öbür hunilere aktarıyor. Orada zaten dağıtma sistemimiz var. Her malzeme tam olarak gitmesi gerektiği yere gidiyor ve sistem bu şekilde işliyor. Tabi zamanla çok fazla kırdığımdan dolayı artık chunk toplayıcısı o eşyaları alamaz oluyor. Bu da bir sıkıntı şu an, yani fazla fazla verimli olmasından dolayı. Arkadaşlar şu an ada alanımın sınırını genişletebilirim. 26.000. Çünkü bam!
Bak.
Oh, afiyet paşam. Bu arada ada da genişledi. Ada sınırımız artık şu an limitteydik hep.
Bayağı genişledi ha. Nereye gidiyor?
Bu sandığı tam koyduğum yer adanın sınırıydı. Şimdi bak bayağı genişledi. Buradan birazcık daha köprü bir şeyler yapılır. Mis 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 be. Çok güzel oldu. Oğlum nasıl değil?
Kafası.
<laughs> Oğlum nasıl izliyorlar baksana. Evet. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Burada fazlasıyla kırık taş yakmam gerekti. Lapislere bakın. Demirlere bakın. Elmaslara bakın. Burada da elmaslar var. Buradan geliyorsunuz. Burada bir sürü her şey o kadar fazla ki. Yine market yenilemem gerekecek o yüzden. Şöyle lapisler acayip fazla. Bunlar Iron Golem'den gelenler. Bunlar direkt pişmiş geldiği için hiç sıkıntı yok. Şu lapisleri iyice alacağım, iyice dolduracağım. Kafayı yedirtecekler zaten.
Elmaslar güzel para ediyor. Burada yine demirler çok fazla. Zümrütler iyi para eder. Tamam. Elmas stoğu yenilendi. Kızıltaş stoğu yenilendi. Zaten lapis ten bol bir şeyim olduğunu düşünmüyorum. Daha sonradan zam yaptıktan sonra paramın artışı inanılmazdı. Tabii ki saatler ve saatler sadece AFK kaldığım için madenci puanım, seviyem artık yüzlere ulaştığı için çok normal. Ha tabii zam yaptım da normalde 100'e satılan elması 90'a satıyorum yani. Mesela piyasanın yine altında satıyorum. Onun da etkisi var. İnsanlar yani benim diye daha pahalıya satın almıyor burada. Öyle bir şey yapmadım. Zaten bu noktada yalnız da değildim. Oktay da bir tane sistem kurdu yanıma ve o da kazmaya başladı. Böylelikle çok daha fazla eşya adamız için ayarlamaya başlamıştık.
Lan eşek nasıl geldi buraya?
<laughs>
O nasıl oldu? O nasıl oldu?
Oğlum, eşek nasıl getirdiniz oğlum? Petidir. Pet pet pet.
Eşek de değil bu. Katır galiba, katır.
Peti peti.
Peti ne oğlum? Ha, pet. Anladım. O pet <laughs> peti diye bir tane tür var sandım.
Ha peti.
<laughs> Ne diyor dedim. Allah Allah. Ne diyor bu adam diyorum.
Zümrüt stoğu bitti. Elmas stoğu bitti. Demirler 3-5 var. Onları ben alacağım. Lapis alınmamış neredeyse. Kızıltaşlar bitti. Bir de altınlara neredeyse hiç ellememişler. Öyle bir sıkıntı. Bir de ada level'ımız bizim çok az. Ada level'ını nasıl arttıracağız biliyor musun?
Upgrade yaparak değil mi?
Ada level'ını ne kadar fazla değerli bloğun varsa öyle arttırabiliyorsun.
Hadi ya.
Yani ben elmas blok yaparsam 150 falan veriyor. Demir bloklar o kadar fazla vermiyor. Ama biz hani demir bloktan başlayalım. Sonra hani blok olarak satarız ucuza belki. Bilmiyorum duruma göre.
Olur.
Böyle adayı bir bütün gibi tutacak bir yer yapmam lazım. Ve adanın level'ı fark ettiysen sürekli artıyor bak. Ne kadar artıyor? Her koyduğumda 4 artıyor galiba.
Aa.
Yok 5 artıyor. 5 level veriyor her bir blok.
Tüm
Ama buradaki suyu yamuk koymuşuz.
ay.
Oha tam oldu bu arada.
Onu düzeltelim o zaman.
Evet bu suyu düzeltmek lazım.
E öbürleri şey miydi? Hesaplamış mıydınız öbürlerini?
<laughs> Hayır. <laughs> Bir dakika.
Oha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bu da 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oğlum bir şekilde tam oldu ama asla da tam değil.
<laughs>
Ada yaşından direkt ya. Ve bu şekilde level'ımızı arttırabiliyoruz da şu an asla demirle bir level arttırmak istemem. Baksana maksimum 2800 olduk yani.
Demiri satsak daha iyi olmaz mı ya? Ada level ne işimize yarayacak?
Satabiliriz ama hani birazcık da havalı olacağız, anladın mı?
Anladım.
Tamam. Param 1 milyon adalyum oldu. Peki bunu nasıl kastın yayın dışı madem mi? Zaten bütün sunucudakilere sorun. Gerçekten sattım. Piyasanın hemen hemen Biraz altına o sürümden kazanmak amaçlı. Şimdi burada bir demir golem farmımız var. Bu çalışıyor ve bize demirler veriyor. Fakat bu demirler çok fazla bana para getiriyor mu? Çok fazla getirmiyor. Ben şöyle bir şey yapacağım. İleriye dönük bir yatırım da yapacağım. F'ye bastığım zaman, ada paneline gittiğim zaman, geliştirmelere gittiğimde burada spawner hızlandırıcı var. Yani spawner'ın hızlandırma etkisiyle beraber 2 kat daha fazla golem çıkacak. Ben işlemleri 2 kat arttıracağım ve oyunda bilmediğiniz bir şey var. Kara borsacı var. Normalde sitede satın alabildiğiniz şeyler var ama oyun parasıyla kara borsacıyı beklerseniz kara borsacıdan da satın alabiliyorsunuz. Oyunun belli noktalarında çıkıyor kendisi. O yüzden spawner hızlandırıcıyı param varken alıyorum. Sonraki 753 kat hızlı yapabilmek için ona da bir 250 bin adalyum falan lazım, sıkıntı. Ama şöyle düşünün, bu en kötü spawnerlardan bir tanesi. Eğer bundan çok daha iyisini alırsam param uçacak. Direkt <laughs> yani roket hızı. Tabii geçenki pazar o kadar dar sıkışıktı ki eğer 10 kişi gelirse tamamen birbirlerini göremiyorlardı. Satın alacakları şeyleri tıklayıp da satın alamıyorlardı. Hatta 5 kişi de bile bu olabilirdi çünkü ben genelde sattığım şeyler bir tarafta olduğundan dolayı bu sıkıntıyı sürekli yaşıyordum. Ben de kocaman bir ada yapayım ki orada istediğim birçok şeyi yaparken bir yandan da market satışlarını devam ettireyim dedim. O sırada zaten 500 binim olmasının bir anlamı yoktu. Bende olmayan her bloğu, aklıma gelen her bloğu diğer insanlardan, pazardan satın ala ala parayı bitirdim. Hiç de umurumda olmadı. Çünkü daha fazla para kazanacaktım. O bir yatırımdı. Bu sırada da adada uçabilme özelliğini aldım ki build yaparken eğleneyim. Yani böyle güzel yerler yaparken bunaltmasın beni ve bayağı da işe yaradı aslında. Bu adayı tamamen uçma özellikleriyle yaptım. Yani günün sonunda bu özelliği her tarafta kullanıp adamda her yere uçuyor muyum? Hayır. Çünkü oyunun zevki tamamen bozuluyor. Hatta bu işlem bu kadar zorlu ve uzun sürecek bir işlem olmasaydı normal yapmak, uçan bir adayı yapabilmek ve üzerine böyle görkemli bir şey dikmek en az bir 8-9 saat almayacak olsaydı <laughs> yapardım yine. Birçok yapıyı hala öyle yapıyorum ama bu yapı özeldi. Bu yapı sizin için market olacaktı. Ve sonunda böyle tatlı, güzel, ferah bir alan yaptım. Fakat başka kişilerin de adada uçma özelliği olduğu için kendi adalarında benim adama geldiğinde uçtukları için bu ferah açık alanları kapatacağım. Kolondan kolona bir cam sistemi yapacaktım. Orası ayrı konu. Özellikle de umarım Skyblock serisini seviyorsunuzdur. Eğer seviyorsanız yeni bölüm için beğenmeyi, destek olmak için yorum atmayı unutmayın. Çünkü bu video 20 küsur dakika olsa dahi benim bu ada için, bu video için uğraşmamın bedeli çok çok daha fazla. Bakalım bir sonraki videoda daha iyi bir pazar olabilmesi için çabaladığım bu yer neye dönüşecek? Ne olacak? Elin beyni iyi gitmiyor gibi duruyor.
Elin beyni iyi gitmiyor gibi duruyor.